Ruhsuz Şehrin Ruhu, Christopher Nevinson. İki şeritli bir demiryolunun yüksek binalarla örülü şehir silüetinin içine doğru birleşerek ufukta kaybolduğu bir şehir manzarasına bakıyoruz. Demiryolu bakış açımıza göre kenti tam ortadan ikiye ayırıyor. Şeritlerin iki yanında az katlı ve harap görünümlü evler var. Bunların bazılarının camlarından çamaşırlar sarkıyor. Benzer biçimde bazı evlerin çatı katlarına da çamaşır asıldığını görüyoruz. Daha ileride ise gökdelenlerin ve yüksek binaların şekillendirdiği şehir silüeti dikkat çekiyor. Bu binaların bazıları öylesine yüksek ki, ressam onların göğü delerek yukarı doğru yükselen hacmini etrafına sardığı beyaz bulutlarla anlatmaya çalışmış. Bu resim, Birinci Dünya Savaşı döneminin en ünlü ressamlarından biri olan Christopher Richard Wynne Nevinson'a ait. Nevinson, hassas mizacı kısa süreliğine katıldığı savaşın dehşetinden çok etkilenmiş genç bir sanatçıydı. Ve kendisine en çok ün kazandıran resimleri tam da bu dehşeti tasvir ediş biçimleriyle öne çıkarlar. Fakat bu resim bahsedilen savaş resimlerinden farklıdır. Bu kent manzarasının temelinde bin dokuz yüz on dokuzda A B D'yi ziyaret eden ressamın çok etkilendiği New York vardı. Sanatçının bu kenti tam da benim için kurulmuş sözleriyle tanımladığı biliniyor. Ve özellikle Manhattan bölgesinde yeni gelişmeye başlayan Art Deco mimarlığı onun New York resimlerinin başlıca konusunu oluşturur. Nevinson, bin dokuz yüz onların başlarında İtalyan fütüristlerinin lideri olan şair Filippo Tommaso Marinetti ile yakın bir ilişki kurmuş ve bu tanışıklığın da etkisiyle kendi sanatsal tarzını geliştirmeye başlamıştı. Fütürizmin olduğu kadar kübist anlayışın da izlerini taşıyan bu tarz, ressamın modern kent manzaralarına ve makine estetiğine duyduğu ilgiyle anlam kazanır. New York, savaşın hemen sonrasında yeni inşaat teknolojilerinin de etkisiyle hızlı bir biçimde gelişen bir kentti ve yeni dünyanın başlıca metropolünü temsil ediyordu. Nevinson, havasından çok etkilendiği bu kent manzaralarını Londra'ya dönüşünden sonra da resmetmeye devam etmiş, ancak bu resimlerin o sıralar fazla ilgi uyandırmamasından ötürü bir süre sonra bu konudan uzaklaşmıştı.